Üf, çok saçma, çok sıkıldım ben ya. Yok abi.
Ne oldu lan?
Abi, bu Şevket Denyosu hiçbir yerde yok. Gitmiş diyorlar.
Vay ya vay. Demek atlattı sizi ha? Öyle veya böyle elime geçireceğim o ben. O zaman görür o. Yürüyün lan.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan kızcağızın babası ölmüş. Zor günler geçiriyormuş. Biz de hiç yanında olamadık ya. İşe bak. Evine mi gitsem acaba?
Birader müsait bir yerden inebilir miyim?
Lan sen kimsin lan?
Ya kimsem kimim arkadaş? Zorda kaldık, arabana sığındık. Sağ olasın, Allah razı olsun, yardım ettin. Müsait bir yerde sağa çek, indir beni.
Lan oğlum izinsiz arabama binip bir de minibüsçü muamelesi mi yapıyorsun sen bana? Terbiyesiz herif. Kimsin oğlum sen?
Lan kimsem kimim? Sana ne lan? Arabanı yedik mi?
Lan sus!
Abartma.
Ha! Lan bağırıp durma kulağımın dibinde. Ne bağırıyorsun?
Kardeşim, kardeşim. Rüya mı lan bu? Öldü, öldün sen ya, öldün, öldün. Sen ölüsün ya.
Ulan bir kafa koyacağım şimdi, ölü kim göreceksin ha.
Olmaz ki, ölüler ölüler kafa koyamazlar. Sen... Yo, ölüm ölü değilsin, sen sıcaksın ya.
Ulan gerizekalı mısın sen? Benim ölüye benzer halim var mı?
İşte benzemiyor, sorun da orada ya.
Lan oğlum senin burada ne işin var? Kimsin diyorum sana ya?
Allah Allah, ulan hiç rüyaya da benzemiyor vallahi. Hani bu filmlerde bir anda hayal sahnesine bağlarlar ya, seyirci mal olur böyle. Aynı onun gibi oldu ya. Ulan madem rüya, tadını çıkarayım be. Kardeşim benim be.
Dur, kaza yapacağım.
Oğlum çok özledim lan seni.
Lan gerizekalı mısın bir dur.
Sensiz hayat var ya vallahi gitmiyor, yemin ederim bak. Kardeşim niye bırakıp gidiyorsun beni?
Dur diyorum.
Ha?
Ya dur diyorum.
Niye bırakıp gidiyorsun beni? Ulan uyanana kadar tadını çıkaracağım ulan. Kardeşim, kardeşim vallahi bırakmam.
Lan
Allah Allah ya.
İn lan şu arabadan. İn aşağı. İn aşağı.
Ha?
İn aşağı.
Vay kardeşim benim.
Sizinle mi uğraşacağım? Git. Vallahi patlatırım sizi ya. Allah'ın delileri sizi.
Kardeşim benim be.
Çek. Lan. Manyak mıdır nedir gerizekalı?
Gerçek gibiydi yemin ediyorum.
Ne zaman uyanacağız? Hala uyanmadık. Ulan rüya değil miydi yoksa? Harbi çok gerçekçiydi ya. Oğlum biz de mi sırdık kafayı? Allah durup dururken hicabiye bağladık ha. Gerçek miydi yoksa lan? Ha? Şişt, gördün mü sen de arabayı?
Defol buradan. Sana buradan git dedim.
Melis, ben amcamı ziyarete geldim. İzin ver acını paylaşayım.
Hı hı. İstemiyorum Zehra. Hiçbir şeyimi paylaşamazsın. Seni asla affetmeyeceğim ya. Asla. Bak babam burada yatıyor ya. Dedem ve sen öldürdünüz onu. Şimdi git buradan.
Evde unutmuşsun.
Ah, ah Ferru abi. Ya işte Betül'cüm, gördüğün gibi gencecik öldü gitti adam. Yani kimin ne zaman öleceğini kimse bilmiyor değil mi?
Yani?
Yani benimle evlenmemek için benim ölmemi mi bekliyorsun?
Aa, o nasıl söz Semih?
Ama söyletiyorsun, inat ediyorsun, evlenmiyorsun benimle.
Benim şu an içeri girmem gerekiyor.
Ne olur evlen benimle kız. He?
Hastam gelecek diyorum Semih.
Tamam. Ya 2 dakika gitme ne olur.
Ulan Şevket. Ulan benden daha ne kadar kaçabileceğini zannediyorsun lan? Ulan seni elime bir geçireyim var ya.
Çekilir misin?
Çekilirim. Çekilirim ama önce söz vermen gerekiyor seninle evleneceğim diye.
Ha. Bu bir demek değil mi lan? Ulan oğlum. Ben buna demedim mi lan kertenkelenin kız kardeşinden uzak duracaksın diye?
Vallahi demiştin abi. Ben şahidim en azından yani.
Alın lan şu lan.
Yemin ediyorum seninle görüşmek için, seninle konuşmak için Sağlık Bakanlığı'ndan benim randevu almam gerekiyor ha. Ne?
Gel.
Bırak, bırak, bırak. Bırak, ne oluyor lan? Yürü. Terbiyesizlik yapıyorsun. Bağırma. Terbiyesiz, terbiyesizsiniz. Bırakın.
Semih!
Hoş geldin koçum benim, hoş geldin.
İnşallah abi.
Ya ne yapıyorsunuz yine mi ya? Hey! Oh! Semih! Öndeki arabayı takip edin lütfen.
Takip edin. Çabuk. Yürü.
Ulan ben sana kertenkelenin kız kardeşine sarkmayacaksın demedim mi lan? He?
Ne sarkması Kenan abicim? Ben Betül Hanım'la evleneceğim.
Sus! Sus lan! Allah göstermesin. Allah yazdıysa bozsun lan.
Ama yani bu yaptığınız yasalara aykırı. Ben sizi polise ihbar etmek zorunda kalacağım sanırım galiba.
<clears throat> Evet, öbür taraftan ihbar SMS'i atarsın sen polise. Hadi son duan et de cenabet gitme.
Ay. Yattım Allah kaldır beni nur içinde daldır beni. Can bedenden ayrılırken imanımla gönder beni. Ne bileyim lan kafama silah dayalı ki aklıma dua mı geliyor benim?
Tekrar et. Eşhedü.
Ha, eşhedü en la ilahe illallah.
Durun!
Betül. Oh.
Siz ne yapıyorsunuz? Ha? Deli misiniz siz?
Betül Hanım, bu ya taciz ediyordu. Biz de gereğini yapıyoruz ya.
Yok öyle bir şey yok. Taciz etme yok.
Sen sus lan!
Betül evleneceğimizi söyler misin?
Durun. Kertenkele burada. Nereye gidiyor lan bu adam? Sevgilisiyle neden buluşmadı? Ne oluyor lan?